Cümlete herkese selamünaleyküm. Bugün kuşlarımıza bakıyoruz. Şöyle havada iki tane kuşum var. Bakın havada oynuyorlar. Biri bizim çakmaklı aynalı yavru. Diğeri de bir tane beyaz yavru vardı. Göstermiş miydim bilmiyorum. Anne babası besliyordu. O. Ondan sonra yine kuşlar getirdim. Şöyle bakın. Bir tane Nuhudi dişi var. Böyle dursun. Bu bayağı güzel. Sonra şu Arap gidecek. Bu emanet. Beyaz cücüklerimiz var. Bunlardan bir tanesi hasta. Şu. Ondan sonra şöyle şekeriyle bunu eş yaptım. Yavruları var. Bu mavilerin de yavruları var ama mavi erkek ekoli oldu. Yani bayağı bir ciddi bir hastalık. Sonra şu yavrumuz büyüdü. Beyazın yanında büyüyen. Bunu da uçuruyorum. Taklayı daha çevirmedi. Sonra şurada diğer yavru nerede? Diğeri de dolanıyordur oralarda bir yerde. İki tane şeker yavru var. Şu dişiyle, şu dişiyle bu şekerinin yavrularıydı. Sonra diğer kümese geçelim. Şimdi kapatalım. Kuşlar da sinekte uçuyor. Şöyle bakın. Bir çift taclı. Bu erkek bendeydi bir süredir. Gösterdim mi bilmiyorum. Dişi de dün getirdim. Hemen de eş olmuşlar. Şöyle kapılarını açayım. Çıksınlar. Dişinin kanadını falan bantlamadım. Gerek yok. Kuşların da sesleri geliyor. Heh, şuradalar. Bakın dönüyorlar. Gel. Şöyle diş de bir çıksın. Tabi dişi bilmiyor burayı. Kuyrukları da makaslıydı, hemen çektim. Uzasın. Yumurtlar zaten dişte bayağı kızgınmış. Şöyle çıktılar. Sonra kuşlar havada. Diğerlerini de mi salsam? Bunları da salayım. Kuşlar da insin, bir yirmi otuz dakikadır uçuyorlar zaten. Bunlar oyuna düşmek üzere. Şöyle kuşlar çıktı. Bakın hasta olan bu. İnşallah düzelir. Baş damızlığımız. Halen dönüyor. Uçmasalar da iyi olurdu. Şimdi bunlar kuşları hep alçaltır. Gel gel gel. Gel. Tam da atmaca havası. Yağmur da atıyor bir iki.
Ha bakın beyaz alçalttılar. Diğeri de geldi. Hayvanların uçumunu mahvettiler şu anda. İner onlar da. Çakmakla, çakmaklı aynalı birazcık halsiz böyle, hasta gibi. Altında bir de yavru var. Duman yumurtlamıyordu, altına yumurta koydum işte, o şekerleri çıkarttılar. O Nuhu diye şeye vuracağım. Çakmaklı aynalıya vuracağım. Kuşların diğerleri de çıkmadı halen. Çıkarlar şimdi. Gel gel gel. Bakın yavrular çıktı. Beyaz da geldi. Bu beyaz da dişi çıktı. Bakın bu da bayağı güzel. Heh, hepsi gelsin. Hasta hayvan uçmasa çok güzel olurdu ya. Makaslasam mı ne yapsam mı? Bu da geldi. Heh. Hepsi geldi. Şöyle Nuhudi'yi de görüyorsunuz. Nuhudi de dişi zaten. Kümeste kuş kaldı mı beyazlar var. Onlar da çıksın. Bunların kanatları makaslamıştım. Dişininkini çektim. Hani erkeğinki ince makaslı. Bu da gelsin, bu gidecek yarın veya bugün. Kuşlarımız bu şekilde. Şöyle bu kuşların ikisi de oyunsuz yenilerin. Bildiğim kadarıyla. Şöyle göstereyim. Biri bu şekilde, kanadında hafif bir yalpalama var sanki. E, bir şey olmaz ama düzelir. Sonra şuna da bir ayak verelim. Bu da bayağı güzel. Bu erkeğe de dün verdim. Geri geldi. Bu da gidecek. Bunun ama buna bir şey oldu. Kanat sesi falan gitti. Kuşlar hastalanmaya başladı. Şöyle gel. Gel gel gel.
Şöyle bir yem atalım. Mavi erkek ölmez büyük ihtimalle. Şu anlık yani yayılıyor. Biraz düzelmiş. Bu erkek de iyicene kızmış. Dişi hemen yumurtlatır zaten bu. <clears throat> Şöyle kuşları kovalayalım. Yem attık ama karınları da pek aç değilmiş hayvanların. Şöyle bakın, şurada bir öğrensin orayı. Heh. Yesinler. Ondan sonra bakın bu yavru çıkmamış. Bu sarı göz çıktı. Bunun da kanatları falan daha yarım. Şekeri de salalım. Gitsinler yem yesinler. Yavruları göstereyim ben de. Şöyle bakın, bunların büyük ihtimalle biri şeker çıkar. Biri koyu bir renk çıkar. Veya böyle ne bileyim değişik çıkar işte, mavi çıkmaz büyük ihtimalle. Belli olmaz. Sonra şöyle mavilerin yavrusu var. Bunların biri mavi, biri böyle dumanlı falan olabilir. Şunları da göstereyim hemen. Bunlar da ikisi de şekeri. Bunlar daha küçük. Şöyle kapatayım flaşı. Geçelim dışarı. Kuşlar bu şekilde. Bu işte birazcık hasta. Bir de uçuramadım bunu bir süre. Onun için bu tam teke düşemedi. Bunu da yavaş yavaş yeniden uçuma aldım. Ondan sonra dumanı bir daha atmaca aldı. Gene geri geldi. Ama bu sefer yarası falan vardı. Kuyruğunu da almış. Şu anda hiçbir şey yok. Sadece kuyruğu daha gelmedi. Bunu ama bir daha uçurmayacağım. Hayvan işte yumurtlamıyordu. Bir süre tek bakacağım. Ondan sonra eşe vuracağım. Bakalım yumurtlarsa yumurtlar. Yoksa bir hallederim, veririm falan birine. Beyazlarımız da çoğaldı. Dişi çıkanlardan birini birine sözüm var. Şu dişi çıkarsa veririm herhalde. Mesela kuşlardan da işte birkaç gidecek. Şu mavi dişi, şekeri falan. Yavrulardan da gidecek var. Kuşlar bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.